Az önce izlemiş olduğunuz bütün çocukların hayali olan bu Spider-Man eldiveni bakalım eBay Amerika'da ne kadara satılıyor ve eğer biz satmak istersek ne kadar kar elde edebileceğiz? Haydi geçelim. eBay'de bir satıcının tamamen aynı ürünü 27 dolardan satarak şimdiden 9 adet satış yakaladığını ve 15 kişinin de bu ürünü izleme listesine eklediğini görüyoruz. Bakalım bu ürün tedarikçi sitesinde ne kadar? Tedarikçi bulmak, tek tuşla mağazama ürün eklemek ve gelen siparişleri otomatik geçebilmek için kullandığım yazılım AutoDS'e geliyorum. Ürünün ismini buraya yapıştırıyorum. Yapıştır search. Bulduğum bir tedarikçi sitesinde kargo dahil fiyatının 17 dolar 12 sente geldiğini görüyorum. Bu üründen tek satıştan elde edeceğim kar 4 dolar 94 sent. Ayda 30 adet satmaya odaklanırsak 148 dolar yaparız. Yani 5400 TL. Önemli olan şey ben ve öğrencilerimizin yaptığı bu ürünlerden her gün ama her gün eklemek. Bu sayede mağazayı büyütmek. Eğer bunun gibi ürünleri nasıl bulabileceğini öğrenmek istiyorsan profilimdeki linke tıklayabilirsin ve ekibimle bir görüşme ayarlayabilirsin kendine. İçeride görüşmek üzere.